Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Hüseyin Tükenmez. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle böyle güzel bir başlangıç olsun istedim. Eniklerin yanımda gördüğünüz gibi onlar da yanında yatıyor. Yeni bir videodan, yeni bir başlangıçtan herkese selamlar. Bugün bahçemizle ilgileneceğiz biraz. Bahçemizde bakalım tavuklarımız nasıl, makinamızda, kuluçka makinemizdekiler durumları nasıl. Öyle bir başlangıç yapalım istedik. İşte onlar da kameraya karşı nasıl bakıyorlar. <laughs> Kameraya ilk defa geliyorlar ama şu anda keyifleri gayet yerinde. Hadi şimdi gelin videoya başlayalım. Makinemiz son normalde 2 güne kaldı. Yani ayın birinde çıkış alması lazım makinemizin şu şartlarda. Daha şu anda pek çıkan veya çatlatan yok herhalde. Hatta şöyle bakalım. Yok, hayır. Şu anda çatlak ben göremiyorum. Aynen, daha çatlayan yok. Bugün 18. günlerini tamamlıyorlar. İnşallah olur. Bahçemizin son hali böyle arkadaşlar. Ya şu anda biberlerimiz falan birazcık şey. Ayçiçeklerin bayağı boyu uzun, şöyle bayağı uzadılar boyları. Domatesler yavaş yavaş domates vermeye başladı diye biliyorum. Yavaş yavaş düzenleme yapıyoruz ama gel gelelim şey olmuyor, o kadar kolay değil. Hemen bir anda yapılıp şuraya birkaç fide diktim ama herhalde bunlar yaşamayacak gibi duruyor ya. Şurada nerede gördüm ben bunları? Şurada bakın. Domatesler yavaş yavaş yana gelmeye başladılar. Hatta buradaki domates de var. Şurada salatalıklarımıza bakalım. Gördüğünüz gibi salatalıklar da yavaş yavaş artık büyüyor. Kavunlar desen, kavunlarımız artık çıktı. En son sizlerle video atmıştık. Şunlar da şey, diğer kavunların şeyleri. Karpuzlar da çıkıyor. Şurada kabaklarımız var. Kabaklarımız da çıktı gördüğünüz gibi. Bakalım tavukların durumu nasıl. Normalde ben burayı temizledim. Şöyle. Sadece şu kaldırdığım bakla vardı. Baklayı kaldırdık. Kaldırdım baklanın yerine burada şey yaptım ama. Vallahi şu an. Siz nesiniz lan? Üçünüz de mi gurk oldunuz ha? Gurk gurk. Ey. Bakalım sen ne oldun? Gurk mu oldun? Gurksun. Sen de gurksun. Sen ne oldun?
Dersen bir şey yok. Yumurta var mı yumurta? Bakayım. Bir tane yumurta var. Senin bir bakayım. Bakayım ya. Bir bakayım la. Daha yok. Sende var mı? Bir tane görünüyor. Ya arkadaşlar vallahi yumurtayı da kestiler, bilmiyorum. Burada civcivler de büyüdü. Kocaman oldular artık. Maşallah var. Bu arada diğer bir spalarımız vardı. O spalar nerede acaba? Bak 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 bak. Buraya geçmişler de yatıyorlar ya. Gel. Vek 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 gel. <laughs> Bunlar bile kocaman oldular ya. Makine çitleri gibi biliyorsunuz. Küçücük bir şeydiler. Bizim evcimen de burada. Bak seni burnunu falan ağzını falan gıdıklarım senin eşeksin sen. <laughs> Kocaman oldular ya. İşte burası böyle. Bu kümesi buradan büyük ihtimalle kaldırıyorum. Şuraya beton dökerek bir o kümes çalışması yapacağız. Nasıl yapacağım bilmiyorum. Şu ağacı şuradan kaldıracağım artık. Yani temelli kökünden keserek onu kaldıracağım. Buraya büyük ihtimalle bu baştan başa büyük bir kümes düşünüyorum ama bakalım. İnşallah olur. Onu bitirip ondan sonra burayı kaldıracağım. Burası komple gezinme alanları olacak artık. Kazlar da maşallah suyu da pisletmişler ama neyse. Birazdan temizlerim. Hadi bakalım. Şimdi diğer tarafta şeyler var ya, onları şey yapmamız lazım. Buradalar. Bunlar da maşallah kocaman oldular. Yani açalım şöyle de. Gördüğünüz gibi bunlar da baya baya büyüdüler. Vallahi kabloyu bile çıkarmışlar yerinden ya. Neyse şimdi şu bölgedeki baklanın kaldırdığım bölgedeki yerini komple şeyden çıkaracağım. Belleme yaparak orayı temizleyeceğim. Şimdi bu bölgeyi komple belleyeceğim. Mesela ayçiçeği komple dikeyim diyorum. Bu bölgede boş kalmasın madem. Komple yaptım. Yaptığım yerlerde bir anda toparlayacağım, bir anda yapacağım. Şimdi burayı yavaş yavaş bellemeye başlayayım. Ben bellerken tabii siz bu sıkılmayın diye burada hızlandırılmış video yapacağım. Bilginiz olsun. Yavaştan yavaştan.
Belleme yapacağım işte. Buradaki toprak beton gibi olmuş valla. İşimiz zor. Ne kadar ıslatsam da şu an var ya çok kötü durumda. Bir de korktum. Başıma geldi iki. Vallahi birazcık bitirdim ama şu anda şöyle terin haline bak ya. Vallahi bayağı terledim. Şu kadar yer yaptım. Yani daha hemen hemen yarım metre, bir metre daha gitmem gerekiyor. Ama çok sıcak, hava çok sıcak ya. Havanın sıcaklığından dolayı fazla ilerleyemiyor insan. Toprak da çok sert yani, ıslattığım halde çok sert. O yüzden de biraz ilerleyemiyorum. Hadi videoya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Burası bitecek. Komple burası büyüdüğünde yani gün döndü mü diyoruz. Gündöndü diyorlar. Ayçiçeği diyorlar. Ondan sonra başka güne bakan diyorlar. Yani ondan dikeceğiz. Bir kısmı da mısır dikeceğiz. Yani buralar komple sapsarı tarla gibi olacak. Eminim o günleri de videoda sizler de göreceksiniz. Hadi devam ediyoruz kaldığımız yerden. Sarışın, hoş geldin. Ben tam su içerken arkadaş geldi. Bak koydum oraya, mamanı koydum. Git hadi. Hadi oraya git. Yerine git, yerine yürü. Yürü. Evet, evet. Aferin kızıma. Bu doğurdu arkadaşlar. Bunun 4 tane bir yavrusu var. Bir de öbürkü boncuk da doğurdu. Şu an boncuk nerede bilmiyorum ama boncuğu bunları bak bu tüyleri atmış. Anneleri yok. Hatta şöyle kutuyla beraber çıkartayım ben size onları. Bakın bana burada kimler varmış. <laughs> Bunlar da boncuğun yavruları. İlk defa dışarı görüyorlar. Uy, bu anneye biraz benziyor ama annesi sadece kafa kısmı benziyor. Bir tarafı benzemiyor. Bu kara bir şey olmuş Hüseyin. Bunda şey garibe benzeyen. Hoş. Aferin size. Yerlerine koyalım da annesi gelmeden. Ondan sonra değiştirmeye kalkıyor. Değiştirdikten sonra da şey yapmıyor. Yavrularına bakmıyor. Şöyle koyayım ölmezsin. Allah yoruldum.
Onun yavruları, yani sarışının yavruları yukarıda. Orada şey yapıyor. Saklıyor yavrularını. Ama karnı acıkınca buraya doğru gelip mamasını yiyor. Zaten ben her zaman mamalarını alıyorum. Kendi kedilerimle bitti. Onları da yediriyorum. Öylelikle bakıyoruz. Hadi. Fazla oturmak iyi değil. Terimiz sırtımızda kurursa hiç iyi değil. Bu yüzden de hemencik burayı bitirmem gerekiyor. Hemen sizi baş köşeye koyarak bu işlemi başlatayım. Buradan yürüme yolu yaptım kendime. Bakalım. Yürüme yolu sonradan geldim, o yüzden boş var mı bilmiyorum. Şurada teller var. Tellerden dolayı biraz zorlandım. Ama devam. Tamam. Aha, teli unuttum. Teli unuttum. Az kalsın düşüyordum. <laughs> Yoruldum. Bir de tel vardı orada. Şu haşlamaların teli var. Kırmızı kırmızı bağladık ya. O haşlamaların teli var orada. <laughs> Şöyle yakından görüyorum bilmiyorum ama. Bu teller var. Ona takıldım düşüyordum. Böylelikle bitirmiş oldum. Burası yeterli. Aslında buradan da birazcık şöyle şuraya kadar alabilirim ama. Sabah videoyu başlatmadan önce ben sarımsakları topladım. Sizin görmediğiniz şeyde. Onları da göstereyim size. O küçücük bir yer vardı ya hani bahçede, yani hemen hemen yarım metrenin aşağı yukarı 7-8 metre uzunluğuna olan yerde çıkan sarımsaklarımız. Bayağı da sarımsak çıktı. Hatta şöyle göstereyim. Maşallah bayağı da sarımsak oldu. Taş köprünün sarımsağı burada bu kadar büyüyebildi ancak. Gerçi ben gübre vermiyorum. Gübre vermediğim için de belki ondan olabilir.
Bir de bizim toprak çok sert, aşırı sert yani. Az önce böyle yaparken gördünüz yani, bir de artık dekme atıyormuş gibi küreye öyle yapıyorum. Ona rağmen olmadı. Yani çok zorlandım. Yani öyle bir toprakta bu sarımsağın da büyümesi bence imkansız gibi bir şey yani. Bu kadar büyüdüğüne şükrediyorum. Bu seneki şeyimiz, sarımsağımız çıkmış oldu. Bu arada benim horoz bağırdıkça bağırıyor. Şimdi yavaştan yavaştan bir gidelim içerilere bakalım. Ondan sonra tekrardan devam ederiz. Tam da düşündüğüm gibi. Benim canım durur mu ya? Bakın tam hizaya kadar geldim. <laughs> Biraz az geldi gözüme. <laughs> Gözüm doymadı desem yeridir yani. Vallahi. Oraya da yaptım. Dinleniyorum dedim ama dinlenmek yerine tekrar devam ettim. Bu arada kazların suyunu değiştirdim. Şu anda var ya, bayram ediyorlar bayram. Allah. Gün doğdu. Gün doğdu. <laughs> Ayçiçeği. Normalde bizim Kütahya bölgesinde ayçiçeğine söylenen söz gün doğdu. Gün döndü pardon. Gün doğdu demişim. Gün döndü. Gün döndü. <laughs> Biz anlar. Ne diye çok merak ederdim. Gün döndü. Hadi bakalım. Devam. Bayağı bir garık açmış olduk. Tabii aslında garık değil normalde de. Bu tohumu atacağım yerleri hizasını almış oldum. Az önce tavuklara ot kestim geldim, ot topladım. Şöyle ilaçlı mısır şeyi. Şöyle. Hemen bunu bir şekilde hızlı bir şekilde atayım.
Şu hiza bölgesini buradan böyle. Yani normalde bu toprak biraz daha elenmiş olsaydı daha iyi. Önce bu sıraya dikelim. Olursa fazla gelirse diğer tarafa dikeriz. Zor değil. Şimdi hemen hemen biraz daha şaraya dikeceğim. Çünkü çekirdeğin şeyi biraz şeydir. Kökü biraz kocamandır. Bu yüzden mısırla ayçiçeğini yerine diktik. Daha yanında ayçiçeği var. Onu da öbür tarladan bir yerlere montajı yapılır. Gördüğünüz gibi hiç tırmık bile çekmeye gerek yok. Gayet de düzgün oldu. Şöyle toprakları biraz kırdırabilirsem daha iyi olacak gibi duruyor. Komple suyunu verdim mi en azından biraz daha şey olmuş olur. Bayağı da büyük yaptık ya. Can suyunu verelim ki dediğim gibi yağmur da yağarsa çok güzel olur. Ki yağış var. Hatta şöyle hava durumu bayağı kötü. İnşallah yağış gerçekleşir. Ben her ihtimale karşı şimdilik suyunu da vereyim ki. Bu arada iyi ki sulamayı bitirdik. Yoksa var ya, dışarıda bir felaket rüzgar başladı. Eyvah eyvah. Bunun arkasında kesin yağmur var, o kesin. Rabbim afetsiz versin. Yağmur demek şifa demek, bereket demek. Yağmur olmazsa zaten hiçbir ürünümüz, hasadımız olmaz.
Bakalım. Nasıl olsa biz sulama yaptık. Geri kalan takdiri ilahi artık. Ben tarhana çorbası tamamlayınca, pişirince yemekte görüşürüz. Haydi. Bu arada tarhana çorbamız devam ediyor da size bir şey göstereceğim şimdi. Sessiz durun. Çapadan gelen kedimiz var. <laughs> Çapadan geldi. Çok yorgun. O yüzden de horlamaya başladı. <laughs> Ah kuzum ya, kıyamam. <laughs> Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, tarhana çorbasını da yaptım. Bir güzel. Şöyle karanlık oldu ama. Ekmek doğradım biraz içine. Çok güzel oldu. Yağmur başlamadı ama şöyle göstereyim sizlere. Elektrikler gitti. Şu anda elektrikler yok. Da şöyle yapayım. Yani biraz rüzgar başladı. Hava bayağı bir kötürdü kendine. Hatta şu anda şu bölgeyi görebiliyor musunuz bilmiyorum ama bayağı bir hava karardı gidiyor. Bayağı sağlam karardı yalnız ha. Yani öyle böyle yağmur yağmayacak gibi duruyor. Allah afetsiz versin diyelim. Evet arkadaşlar. Bu videoda bu kadarlık olsun. Bayağı uzun oldu videomuz. Hatta haddinden fazla bayağı uzun oldu. Ama umarım beğenerek izlersiniz. Öyle ümit ediyorum. Bu videoyu lütfen ama lütfen sizden tek istirhamım var. Yani tek ricam var. Bol bol beğeni yapın arkadaşlar. Yorumlarda buluşabilirsek buluşmaya çalışalım. Videomuzu ön planları çıkartmamızın sebebi beğenilerle oluyormuş. Bunu öğrendik. Sizden bunu istememin sebebi de aslında biz sokak hayvanlarına bakıyoruz. Yani ne kadar çok insana ulaşıp videolarımızı seyrettirebilirsek, ne kadar da kendimize ekstra bir gelir sağlayabilirsek YouTube'dan, bu sokak canları için sizlere bunu istiyoruz. Yani eşimle beraber varabildiğimiz yere kadar, ulaşabildiğimiz hayvana kadar ulaşmaya çalışıyoruz. Bunlara mama götürüyoruz. Ne bileyim veterinere götürüyoruz. Yani geçen bir tane hayvanımızı götürdüm. O 10 bin lira bir masrafı çıktı yani. Ben asgari ücretle çalışan bir insanım ve bu şartlarda 10 bin lira parayı veterinere ödemek zorunda kaldım. Çünkü hayvanları gerçekten çok seviyorum. Onlar da bizler gibi bu dünyada bir emanet. Yani sizlerden tek ricam videoları seyredip beğenirseniz başka bir şey istemiyorum yani. Sadece bir like atın, beğeni yapın. Bu sokak canlarına siz de bir yardım vesilesinde bulunun diyerek bu videoyu da burada kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.